Yeşili sev, doğayı koru. Yeşili sev.
Canlı yayındayız hocam. Hocam.
Sizden birisi kalana kadar aşk kurtaramaz sizi illegal kontak. Hiç fark etmez. Size dönse de devran. Yansa da kullar, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme yarabbim. Hiç fark etmez. Size dönse de devran. Yansa da mahalle, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme yarabbim. Olmadı yarabbim. Bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Hey canım, bertaraf. Giden de geri gelmedi hala. Olmadı yarabbim. Bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Hey canım.
Selam verin. İlker hocalar orada. Selam verin.
Şampiyon olacağız.
Canlıdayız, canlıdayız, canlıdayız.
Medo, rollerımı alır mısın? Allah.
Ha böyle devirirsin.
Hocam heyecanlandırıyor. Bir şey değil mi? Ben biliyordum geleceğinizi.
Ali Serkan nerede? İnmişti. Her şurada bak.
Sağ teşekkür ederim.